Değerli Mihra Müzik takipçilerimiz herkese merhabalar. Bugün Gönül Gurbet Ele Varma adlı türkümüzün solfejini yapacağız. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Es Fa sol la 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 sol si la la fa sol sol fa la sol sol fa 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 mi sol fa pa, fa mi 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 re fa mi mi re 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 do mi re re si do do si re do do si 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 la do si si la la, la

Sor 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 fa sor sor papa fa mi sor fa, fa fa mi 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 re fa mi mi re re ne do mi re re si do do si re do do si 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 la do si si la la la